Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu video bir iki dakikada olabilir. Ben uykumdan kalkıp sesini de video çekiyorum. Parkur oyun çekiyorum. Uykumdan kalkıp. Bile baya baksana. Hiç uğraşmıyorum. Hadi bakalım. Bu bir iki dakika sürebilir çünkü benim de korkum var ve ben uykumdan kalkıp ben neden video çekmiyorum lan dedim. Çekmek istiyor. Hadi bakalım. Şu an bayağı bir uykum var ya. Yaparken bir dakika arkadaşlar, bunu görmediniz, tamam mı? Onu görmediniz. Neden bunu daha yapar dediğim anda ben. Abi bunu görmediniz, tamam. Allah bana zıplayacak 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 hop geçtim. Bak Allah sen bari dümdüz gideceksin olmuyor. Bunu kim akıl edemedi Allah aşkına bak. Dümdüz gidiyorum bak. Hiçbir şey yapma. Burada da dümdüz gidersem El Fatiha alıyorum. Bak bak bu da dümdüz gidiyor oğlum ya. Düşünsene be. Bir saat böyle gidiyor. Şimdi bak bak bak. 19'a bak. Hadi lan. Hoppala Allah'ın. Evet. Top top top. Bakayım bir şey bak. Bir pa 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 pa. Ah! Fatih oldum ben arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben 2 dakika yapmak istiyorum çünkü sebebi çünkü uykum var. Yani yatmak da istiyorum. Yani. Bunu ben 2 dakika çekip video yükleyip hadi. 2 dakika oldu mu lan? Tamam. Dakika korkuyorum anneme yakalanırsak. Tamam, bundan sonra bir arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.